Seçil başka bir ikinci ülkenin vatandaşı mı? Neden Türkiye'den gitmedi? Kafamdaki en büyük soru işaretleri bunlar. Ama para kaçtı. Ortalama zekadaki bir bankacı, ortalama zekadaki bu işleri bilen biri bile 1-2 aylık araştırmasının sonunda bu paraların nereye gittiğini çok net bir şekilde bulur. O parayı da şak diye Türkiye'ye geri getirir. Bu çok kolay bir işlem. Ama nedense kimse paranın peşinde değil. Bu böyle olmamalı. 2-3 sene hapis yatacak, çıkacak. Ondan sonra da paraları neredeyse o vergi cennetine, o ülkeye gidecek, paralarına kavuşacak ve güzel bir hayat yaşayacak. Önemli olan bu titancıları, Seçil gibi kişileri hayatımızdan çıkarmak. Bedava peynir fare kapanında olur. Kesinlikle bu tip işlere inanmayın. Atıyorum senin 100 liranı bir yıl içerisinde 160 lira yapacağım, 260, 360. Arkadaşlar hayatınızdan def edin. Çünkü 100 liralık bir yatırım maksimum size bir yıl içerisinde 130, 140, 150 yani %30, %40, %50 artışlar sağlar. Evet, 100 bin dolarınız vardır. %30, %40, %50 bunun üzerine koyarsınız. TL'niz vardır. Burada sizin kazanmanız gereken para %200, %300'dür. Ama tabi dolar bazına koyduğunuz zaman bunu TL'den dolara al. Bunlar okey, belki olabilir ama böyle %40'ın üzerindeki her kazanca maksimumda şüpheyle bakın. Olamaz diyorum ben. Çok zor. Çünkü biz de ticaret yapıyoruz. Biz de insanlara vaat vermesini biliriz ama vaat vermek değil. Önemli olan icraatı yapmak. Güzel olursa da hep beraber paylaşmaktır işin dengesi. Yurt dışındaki insanların Türkiye'yi kullanarak veya Türkiye'den kaçırmak için kullandığı sistemler var. Offshore şirketlerine kaçırıyorlar paraları veya başka ülkelerde şirket kuruyor, offshore'a götürüyor. Orada bir şube açıyor veya da offshore'da açıp offshore şirketinin Amerika'daki veya İngiltere'de bir şubesini kuruyor. Bu iş bu şekilde dönüyor. Kripto sahtekarlıkları. Tether ile paraları alıp Tether yapıp götürme. USDT. Forex ile alakalı konular. Kredi kartı işleri. Bu Forex de çok enteresan bir konu. Mesela Dilan Polat konusu bir Forex konusuydu bence. Bunu kimse çıkıp söylemiyor. Ama Forex yazılımı veya Forex ile ilgili satın alım yapan kişiler gizli bir yazılımla aslında öbür taraftan bir parfüm alıyor gibi görünüyor. Ama halbuki içeride bir Forex yazılımı ve bunun gibi bazı yasa dışı işler yapıyorlar arkadaşlar. Bunu çok çok iyi bilin. Tabii bu yöntemler borsada çok ciddi manipülasyonlar var. Borsa manipülasyonuyla insanların çok ciddi bir şekilde ceplerini, canlarını yakıyorlar. Seçil zaten borsada dolandırıldığı için, borsada canı yandığı için aslında bu işlere giriyor. Kendi beyanı.
Titan, bahis, çalıntı kartlar, bunların hepsi maalesef Türkiye'de çok fazla sokaklarda var. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bunlara inanmamamız lazım. Yani yasa dışı hiçbir işi Türkiye'de yapmayın. Çünkü yasa dışı işi yaptıran kazanır. Yapan her zaman burada maddi manevi zarar görür. Zaten bunlar son derecede yakışıksız işler. Ben kendi işimde bile danışmanlık yaparken diyorum ki sen şu listede 300-400 tane yorum alamazsan, yapamazsan zaten kazanamazsın. Sen 400 yorumdan sonra, 500'den sonra, 1000 yorumdan sonra para kazanabilirsin. Her işin bir netliği var. Net olacaksınız, gerçekleri konuşacaksınız, rakamlarla, matematikle konuşacaksınız. Burada bu futbolcuları ve bunun gibi kişileri dolandıran bu çeteler, inanın Türkiye'de eğer 1000 tane ilçe varsa 500'ünde vardır. Herkes bir şekilde birinden ver bana 1000 lira, ona 10.000 lira yapayım falan diyor. Yani inanılmaz. İnsanlar buna nasıl inanıyor? Ben hiç bilmiyorum. Bu arada Denizbank'ın bir açıklaması var. Diyor ki ortalama zekası olan biri bile buna kanmaz diyor. Arkadaşlar, hırslar sizin gözünüzü kör etmesin. Hırsınızın kurbanı kesinlikle olmayın. Böyle şeylere inanmayın. Birisi karşınıza gelip ya ben sana Amazon'da çok kazandıracağım, ben sana şurada çok kazandıracağım, burada çok kazandıracağım diyor ise ya bir bakın bakalım o adam kendisi kazanmış mı bu tip işlemler yaparak? Kendisi kazanmamışsa neyi konuşuyor arkadaşlar? Geçsin yani. İnanmayın. Ben de çok fazla Amazon dünyasında veya farklı kripto, Tether dünyalarında, arbitraj dünyalarında kişiler görüyorum. Şöyle para kazandırıyorum, böyle para kazandırıyorum. Zor. Bir adam bir eğitimi verir. Ondan sonra kişiye bir daha yüklü bir eğitim verir. Daha büyük bir eğitim verir. Satacağı bir yön gösterir. Onunla beraber hareket eder. Aynı işi yapar. Ticaretin içinde olur. Bunlara sözüm yok. Ama öteki türlü kesinlikle bunlara ben diyorum ki arkadaşlar inanmayın. Şu anda bu iş için Fatih Terim fonu diyorlar. Ben Fatih Terim'in de böyle bir işe girmeyeceğine son derece net inanıyorum. Kandırılmış olabilir mi? Kandırılmış olabilir. Ama Fatih Terim böyle bir işin içine girmez. Fatih Terim'in işi belli. Spor. Bir işi siz iyi bilmiyorsanız onun danışmanlığını alsanız bile hiçbir şey olmaz. Siz ilk önce o bilmek istediğiniz işin eğitimini alacaksınız. Ondan sonra eğitimini aldıktan sonra gideceksiniz bir danışmanlığa çalışacaksınız. Veya bir fona girecekseniz bu fonun kodunu alıp böyle bir fon var mı? İnternetten direkt fon araştırma yazın. Direkt o fonun kodunu, ismini, Numarasını, sicil numaralarını yazın, kontrol edin. Kesinlikle böyle bir fon olup olmadığını orada net bir şekilde göreceksiniz. Futbolcular eğer bunu yapsaydı böyle bir fonun olmadığını çok net göreceklerdi. Bir kişiden böyle bir danışmanlık alırken eğer para yüklüyse gidip başka bir kişiden de bunu sorgulatın. Eğer bu konu bir banka ile alakalı oluyorsa, ya sen koskoca ünlü birisin. Bankanın yöneticileri, bankanın CEO'su, bankacılar, onlara sen nasıl sormazsın ya? Olabilir mi? Kesinlikle dediğim gibi hırsınızın kurbanı olmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu konuyla alakalı da yorumlarınızı aşağıya lütfen yazın ki ben de bu konuyla ilgili bir tane daha çok merak edilen sorularla ilgili araştırma yapıp bu videonun bir ikincisini yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.